Yeni bir videoyla herkese merhaba. Balıkesir Edremit Akçay Altınkum mevkiinde sizlere dört artı bir dubleksin çekimini yapıyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, binamız bitme aşamasında, ufak tefek eksiklerimiz kalmıştır. Hemen girişte portmantonun kapakları gelecek. Bir de köşede süpürgelikler kaldı. Onun dışında binamızda hemen hemen her şey tamamlanmıştır. Evet, burası salonumuz. Gayet kullanışlı bir salonumuz var. Görüldüğü gibi spotlarına kadar hepsi takılı. Burası asansörlü, kat kaloriferli. Balkonumuz. Dış montlamasına kadar hepsi yapılmış vaziyette. Şöyle bahçemiz. Evet, bu binamızda şu an dört tane dairemiz satıldı. Toplam <clears throat> on iki dairelik bir bina. Evet, kullanılan malzemeleri görüyorsunuz, şıklığını. Ankastre setlerimiz takılı vaziyette. Mutfağımız gayet hoş, ideal bir mutfak. Evet, mutfak dolaplarımızı görüyorsunuz. Şöyle çekmeceleri göstereyim size. Derin çekmece yapılmış. Ankasetlerimiz zaten takılı. Fırınımız takılı. Tezgah arasına farklı bir malzeme kullanılmış. Banyomuz. Banyomuzda yine aynalığımız gelecek.
Dubleks merdivenlerimiz. Hemen merdiven altında malzemenizi, gereksiz eşyalarınızı koyacak bir yeri var. Yine ebeveyn banyolu. Duşakabinimiz. Şu an en çok tercih edilen duşakabinler bunlar. Yine lavabomuz aynı şekilde. Yine burada avizelerimize kadar hepsi takılı. Şöyle göstereyim. Yatak odamız ideal bir yatak odası. Evet, yukarıya çıkalım. Burasını iki daire olarak da kullanabilirsiniz. Gayet geniş daire. Evet, yukarıda yine aynı şekilde avizlerimize kadar hepsi takılı. Peteklerimize kadar takılı. Aynı aşağıdaki yatak odasının aynısı burada var. Yine burada da ebeveyn banyosu var. Dairemizde toplam üç tane banyo var. iki tane ebeveyn banyosu. Bir tane normal banyo. Kullanılan malzemeleri görüyorsunuz. Şu an buradaki dublekslerimiz iki tane. Biri pazarlık aşamasında, bir tane kalacak herhalde. Onun için biraz elinizi çabuk tutun derim. Çünkü çok fazla daire seçenekleri kalmıyor. Kaliteli yapılan yerler çok kısa sürede satılıyor. Yine burası da diğer bir odamız. Gördüğünüz gibi avizesine kadar gayet de şık, güzel bir avize düşünülmüş. Başarılı. Avizeler kapılarla uymuş, siyah kollarla beraber ee, başarılı bir çalışma yapmışlar. Yine merdivenlerde alüminyum korkuluk kullanılmış. Yine burası da çocuk odası diyebileceğimiz bir oda.
Yine bu odamızda da aynı avize kullanılmış. Peteklerine kadar takılmış. Burası deniz ortalama altı yüz yedi yüz metre mesafede. Yürüyerek çok rahat denize gidip gelebilirsiniz. Pazar yerine çok yakın konumda burası. Evet, gördüğünüz gibi şu an sadece bu parkelerin süpürgelikleri kaldı. Ya onlar da bir hafta içerisinde falan büyük bir ihtimalle tamamlanır. Evet, koridorda kullanılan avizeler. Yani hiç ekstradan bir şey yapmayacaksınız. Temizliğine kadar hepsini arkadaşlar yapıyorlar ve daireyi size teslim ediyorlar. Bakalım şurada şöyle bir ayrı bölüm yapılmış. Şöyle bakalım neymiş. Ivır zıvır koymak için yerler yapılmış. Evet, burası terasımız. Oldukça kullanışlı bir teras var. Bunun üstüne bir pergole yaptığınız zaman zaten e, gününüzün birçok vaktini burada geçirirsiniz. Yazlık yerlerde teras olmazsa olmaz. Evet, şu an hava da çok sıcak. Evet, burası ortalama iki yüz metreye yakın bir yer. Yani kalabalık aileler için çok ideal bir yer aslında. Avizenin şıklığı. Evet. Bir dubleksin çekiminin daha sonuna geldik. E, farklı bir dublekste, farklı bir dairede görüşürüz. Bizlere ulaşmak için sıfır beş elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Bunun dışında w w w nokta cemre emlak akçay nokta com adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yine ayrıca sahibinden nokta com'da arama motoruna Akçay Cemre Emlak yazarak, e, tüm ilanlarımızın detaylarına kadar hepsini görebilirsiniz. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Fiyat bilgisi artık başlıklarda yazıyorum fiyatları. Onlar hakkında biraz söylendiler. Videolarda söyleyemiyoruz ama başlık kısmında fiyatları yazıyorum. Onları da oradan bakarsanız fiyat bilgisini öğrenebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.